Oyun zamanı. Aferin oğluma. Ay Şibaba. Hay aksi. Senin için hazırım. İçimde kötü bir his var. Torch, aptal köpek.
Dev fasulyede bir sorun var. Acele etseniz iyi olur takım Toolbox.
Takım Toolbox tüm çağrılara cevap veriyor.
Dev fasulyede acil bir durum var. Trakodil yememesi gereken bir şeyi bulup yedi ve şimdi de boğazına takıldı. Ne yaparsa yapsın çıkaramıyor. O boğulmadan önce acele edip onu bulmalı ve o şeyi çıkarmalısın.
Sanırım daha yavaş gitmeliyim. Hadi be, az kalsın vuruyordum. Sakin ol. Her şey yoluna girecek. Korkma. Sen söyledin Torch. Wow.
Ouchie! Ouch! Huh? Yuck.
Bir bakalım. Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun Torch? Yuha! Araba sürmek çok eğlenceli.
Bundan emin değilim. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Anladım. Bir fikrim var. Oh hayır, neler oluyor?
Anlaşılan biraz yardıma ihtiyacın var. Kazıcı arkadaşın Willifant'ı çağırmaya ne dersin?
Anima Watch etkinleştirildi. Anima Pop başla. Gücünü doğru kullan lütfen. Odaklan. Sen en güçlüsün. Sakepido. Müthiş. Sıkı tutun. Sakin ol. Bu harika.
Görünüşe bakılırsa büyük bir parça yakaladın Jonny.
<laughs>
Harika iş çıkardınız takım Toolbox.
Bence hepimiz bir ödülü hak ediyoruz.
Hey!
Ağır ol. Jonny ve Torch. Birlikte tamir ediyoruz. Sonsuza kadar arkadaşız. Yiha!
Oh. Wow! İşte burada. Bu harika değil mi? Çok şirin. Haha, kes şunu Torch. <laughs> Kes şunu Torch. Torch, dikkat et.
Korku mağarasında bir sorun var.
Ya.
Hemen gelseniz iyi olur takım Toolbox.
Hı? Hadi Torch, yapacak işimiz var.
Merhaba takım Toolbox. Korku mağarasında acil bir durum var. Crusty duvarın yukarısında dört yapraklı altın yonca görmüş ve almak için oraya tırmanmış. O kadar çok istiyor ki kendisini tehlikeye atıyor. Neredeyse hedefine ulaşıyormuş fakat duvar ağırlığına dayanamayıp çatlamaya başlamış. Crusty de zayıf bir kaya parçasına tutunmak zorunda kalmış. Crusty kötü bir şekilde düşmeden hemen onu kurtarmalısın. Buraya olabildiğince hızlı gel.
Anima Bot kontrolü. Anima Tool kontrol edildi. Biraz harekete hazır mısın Torch? Yardım yolda. Acele edelim. Yuha! Hadi gidelim. İnmek için sabırsızlanıyorum. Bakalım bu sefer ne bulacağız? Aman tanrım, hayır. Sıkıştı. Ha? Yardım yolda. Ona nasıl ulaşabilirim? Benim bir fikrim var. Ha ha!
Yapabiliriz dostum. Wow. Oh. <laughs> Oh. Çok çabuk girebilirdik dostum. Ha? Ha? Bu konuda daha fazla yardıma ihtiyacımız olabilir. Oh.
Bence bu iyi bir fikir Jonny.
Ha?
Dump Trucks'ı yardıma çağırmaya ne dersin?
Ha?
Çok güçlü ve cesur.
Anima Watch etkinleştirildi. Anima Pop başla. Bana yardım et lütfen. Hadi bu Animacar'ı kurtaralım. Ha? Hadi bu işi yapacağız. Wow. Okidoki. Odaklanalım. Wow. Ah. Evet, güvenli. Ne kadar hızlı, o kadar iyi. İçimde kötü bir his var. Vay Ha? Wow. Wow.
Wow!
Harika iş çıkardınız takım Toolbox. Ekip işi günü kurtardı.
<laughs>
Ve bazen birazcık şans da fena olmuyor.
Wow! Oyun zamanı. Bir bakalım. Aferin oğluma. Duydun mu? Hı? Çok havalı. Harika. Ahahaha, bak bu komik. Olmaz. Ayşe baba. <laughs> Bugün ne macera yaşıyoruz ama. Sence de öyle değil mi Torch? Takım Toolbox için hiçbir şey imkansız değildir.